Hani biz deriz bizim milli içkimiz rakıdır. Rakı içmeyi çok severiz. Japonya'da da milli içki sake denilebilir ama yani artık onun da ötesine geçmiş bir yeri var Japon toplumunda sakenin. Bir kere 2500 yıllık bir tarihi var. Adamlar 2500 yıldır sake yapıyor bir formda, belli bir formda. Tanrılara adak adarken, tanrılara bir şey sunarken sunabilecekleri en değerli şeylerden biri Japonlar nezdinde sake. Çünkü adamların işte bin yıllardır en büyük tarım ürünü pirinç. Bu pirinçten de sake elde ediyorlar. Sake onlar için o anlamda neredeyse kutsal değeri olan, çeşitli dini ritüellerde kullandıkları, işte evlenirken damatla gelin sake içer. Ne bileyim yeni bir ev inşa ederken arsaya temel atmadan önce bir Shinto rahibi çağrılır ve toprağa sake atılır mesela. O tanrılara bir adak. Evde mesela bazen ölüler için sunak olur küçük, işte ölülerin külleri olur, resmini koyarlar filan, atmıyor. O böyle bir altar denir ona işte, o alan. Ona mesela bazen günlük sake koyarlar, yani ölünün resminin önüne onun ruhuna adak olarak bir bardak sake, sevdiği sakeden.